Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir video ile yine karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün size kanal ve video linkinizi nasıl kopyalayabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce bir diğer Mehmet Düzel kanalımızdan oradan abone olup güzel içeriklerimiz vardır. Zaten kanal kanal linkini açıklama kısmında bırakacağım. Arkadaşlar, fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk başta YouTube'a giriyoruz. Arkadaşlar, sonra üstte profil resmimize tıklıyoruz ve kanalımıza giriyoruz ve burada üç nokta var. Ona tıklıyoruz ve paylaş var en üstte, ona tıkladık ve burada da en solda bağlantıyı kopyala var, ona tıklıyoruz ve kanal linkinizi kopyaladınız. Ve ben şimdi nasıl e, video linkinizi kopyalayabileceğinizi göstereceğim. Bu diğer videolarda da olabilir. Arkadaşlar, ilk başta paylaşa basıyorsunuz. Ve burada da bağlantıyı kopyala var yine. Ona tıklıyoruz. Ve bu da kopyalandı arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan e, like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ve bize destek olun.